You know, girl.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Batuhan var.
Merhaba.
Geliyor mu la?
Geliyorum geliyorum.
İyi tamam.
Lan <laughs> yanlışlıkla vurdum oğlum. Alışmışım.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Güzel bir şey çıkmadı.
Şurada bir tane chest vardı ama. Onu ben açayım mı?
İstiyorsan aç ya.
Tamam.
Ben şuradan bir chest.
Ben bunu demiştim ama neyse. Neyse.
Ee, ha tamam.
Boş boş ver.
Ben sana atacağım. Biraz item toplayayım, atacağım sana. Bekle.
Şurada, şurada bir tane daha vardı ya. Onu, onu açayım.
Şurada var, şurada. Aa gel sana kılıç atayım.
Sende var mı?
Var var.
Ha, tamam.
Ee, sen bunu al.
Tamam.
Ee, bunu al, bunu al. Ee, bir dakika düzenleyeyim şöyle. Şu. Bir de şu şöyle. Al şunlar senin olsun.
Bu neymiş ha? Taş balta. Altın balta mı daha iyi taş balta mı? Ha taş.
Taş, taş, taş baltayı kullan ya.
Ha. Bana elma var mı sende?
Elma yok. Al al, yemek atayım.
İki, iki dolduracak ha. Bu iyi tamam. Al şunu sen Alican.
Yok yok, kalsın sen de, boş ver. Sen beni takip et de.
Tamam geliyorum.
Ee, şimdi ben baya baya dizdim yani.
Parkurda ölürsem
Oğlum burada lav var lan.
Vay canına! Ne diyor bu?
aynen o fail olur işte. Gitme bence hiç.
Bir dakika oğlum. Burada lav yoktu.
Koymuşlar.
Allah Allah. Oğlum. <laughs> Neyse, zorlamaya an- anlamı yok ya, ben gitmeyeceğim.
Parkur yapmışlar oğlum.
Sen neredesin?
Bence de öyledir.
Sen buradasın. Tamam gel.
Ha selamünaleyküm.
Burada sandık var. Bir dakika.
Hop, atladım ben karşıya.
Gel sana çizme atayım. Deri çizme ama olsun. En azından yarım koruma verir.
<laughs> Bende hiçbir şey yok bak.
Biz fakiriz lan. Ne ananası?
Dur dur, al şunu al. Bunları yersin. Acıkırsın.
Eyvallah. Ben karşıya geçiyorum.
Önemli değil. Tamam, ben şu alttaki yeri alacağım.
Tamam.
Burada var mı benim gittiğim yerde acaba?
Var var, ben biliyorum.
Ben de bakabilirsin.
Oo, gel sana altın şey atayım. Altın bot.
Bir dakika. Aa buldum. Tamam. Oo, demir göğüslük falan çıktı.
Valla.
Ha.
Güzel.
Demir göğüslük, zincir ayaklık. Şöyle.
Oğlum bu bendeki P V P texture pack'te ateşler mor var ya. Çok cool bence. Bir dakika. Ee, şunu al sen. Bir de, bir de şunu al.
Benim kendi pekim vardı gitti.
Bir de bir de şunu al. Tamam.
Dur dur şunları atayım ben. Ateş yaksana. Bir varsa.
Ateş. Ha tamam. Ya gerek yok ya, boş ver. O kadar değerli itemler değil zaten. Onu ben F N S'i ben şeye saklayacağım.
Dur envanter.
Yani P V P'ye saklayacağım.
Şöyle. Şöyle. Barut şöyle.
Hadi la.
Bir dakika geleceğim. Şöyle. Tamam.
Geliyor mu?
Geliyorum, sen gide dur.
Allah.
Kendimi doyurayım bir. Şunu da ye. Şunu da ye. Şunu da ye. Tamam. Peşinden geliyorum.
O parkuru yapabileceğim mi?
Boş ver.
Sen dolaşıp gel istiyorsan.
Burada bir tane chest varmış. Lan onu sen mi aldın? <laughs>
Ben almışımdır ya.
Suyun altında.
Aynen aynen. Buralarda bir yerde chest hatırlıyorum ama. Ha, şurada bir chest var. Açtım. Oo, sana verebilecek itemlarım var. Gel. Ee, şöyle atayım ben sana. Bunu al sen. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al.
Oo helal be. İyi oldu.
Bunu al. İşine yarar şeyler var.
Bir dakika şunu. Şöyle. Şöyle. Şöyle tamam.
Şimdi burada başka nerede vardı? Şurada var.
Şöyle.
Bir yer daha biliyorum, orada var.
Bir dakika ya. Şunu şöyle yapalım şöyle.
Benim rota sağlam ya.
İyiymiş. Sana kaç F P S var?
Bakmadım şu an. ellilerde herhalde. Öyle bir şey yani. Ama fena değil ya. İdare eder ya. Ee, sen şöyle yapalım. Bir de nerede vardı? Burada da sandık var bak.
Bu patates çok kötü doyuruyor ya. Yarım doğuruyor. Doyuruyor. Ben bunu eskiden böyle değildi diye hatırlıyorum ama.
O haşlanmış patates değil çünkü. Haşlanmışı var bir de.
O nasıl dolduruyor?
O iki mine dolduruyor veya üç.
Bence üç.
Aha, diamond buldum la.
İyi.
Iron'ım var mı?
Aa.
Neyse. Iron olsaydı. Sen neredesin ya?
Chest buldum. Demir gözlük ya.
Gel gel yan- yanıma gel.
Yay buldum bir tane.
Sen neredesin?
Dur Ben mi? Şeydeyim ya.
Ormanın içine mi gittin?
Yani şu odunlar var ya, odunlar, bir sürü odun var.
Ha.
Oralardayım.
Oğlum sen nerelere gidiyorsun ya? Ha tamam tamam. Gel sen gel.
Neredesin?
Geldim ben, odunların içindeyim ben.
Beni görebiliyor musun?
Evet ha gördüm lan. En tepedeymişim, mal gibi bakıyorum görmedim. Şu iskelenin altına aldın mı?
Aldım aldım.
Ha aldın mı? Tamam. Bir dakika burada bu is bu iskele lan.
Ben hangi iskelenin altını diyorsun? Onu almamış oldum.
Almamışsın.
Aynen. Onu almamış. Ne çıktı?
Bir dakika. Sen, senin botun demir mi? Gel sana demir bot atayım.
Dur la denizden attım bir tane dur.
Denizin içine attım al.
Geliyorum. Yüzüyorum dur. Oğlum şey.
Şurada la.
Aa, masal.
Önemli değil. Buralarda bir yerde ağaç ev vardı da. Ağaç ev ileride miydi yoksa? Yok yok burada. Tamam ben ağaç evi de alıyorum.
Ben çok çabuk acıkıyorum ya.
Doğrudur. Altın elma geldi lan. Senin pantolonun ne?
Hmm, pantolon zincir.
Ha tamam.
Ha sen buradaymışsın.
Gel gel bu tarafa gel, bu tarafa. Bu tarafa gel. Oraları ben full aldım. Geliyor mu? Ha, tamam.
Bir dakika, otuz saniye sonra ölüm maçı mı dedi o?
Aa ölüm maçına on saniye var lan. on beş saniye.
Aynen.
Oo. Alırız ya.
Seni.
Kim var?
Capristo.
Aynen alırız ya.
Aynen.
Kapristo.
İki kişiyiz.
Kesin kostümü var var ya. Oo. Abi ben efsane eşyalar buldum lan.
Höppele.
Kanka al şunu. Kanka demir setim.
Nasıl lan? Kanka zincir zincirli kalacak olur mu?
Ka- kapışırız. Sen hangisisin lan?
Ben bak buyum bak sizim ben.
Sen bu musun? Ha tamam. Gel sana şey atayım.
Bak ben bu Capristo'yu alayım dur.
Pantolon pantolon. Al şunu.
Capristo'yu alacağım dur dur.
Oğlum öleceksin lan.
Oğlum ben bu Capristo'yu mahvederim. Bırak sen bırak. Bu Capristo'yu var ya.
Ya oğlum öleceksin öleceksin.
Eritirim var ya ben bu Capristo'yu. Şerefsiz Capristo. Eriteceğim.
Ya oğlum. Çık çık.
Ben bu... Gel buraya Capristo. Oh Allah ölüyorum.
Çık oğlum çık.
Boş ver. Öldüreceğim oğlum.
Oğlum ölürsen görürüz.
Hop yaktım burayı da. Nereye kaçacaksın kız? Allah nasıl kaçtı ya.
Oğlum bir koydum. Oğlum yeter artık, geber ya.
Abi iki can. Ben en az en iyisi kaçayım.
Oğlum. Son o be, bir dakika bir dakika bir dakika bekle bir.
Of öleceğim mi?
Oğlum iki tane diamond çıktı lan. Altı tane diamond'ım var lan.
Oha bana dat kanka bana.
Zengin oldum. Zengin oldum. Sonunda. Zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Sonunda.
At abi.
Hayır, set yapacağım.
Oha le oha.
<laughs> Oğlum çubuğum yok.
Tamam ben bana ver ben. Nasıl yok lan?
Sende de mi yok?
Evet.
<laughs>
Nasıl çubuk yok?
Oğlum yemin ederim yok lan. Videoyu izleyince görürsün.
De o zaman ta taş kılıç yapak mı?
Yok yok boşver.
Alican ya.
Abi alırsın sen ya. Sen bu.
Kanka valla ezersin beni. Diamond kılıcım var hadi. Hadi.
Kes! Hadi bebeğim yapma lütfen. Beni öldürüyorsun.
İyi tamam, hadi senin şerefine. Öyle kapışalım.
Sağ ol kanka.
Haksızlık olmasın.
Ezeyim ben abi. Eşit.
Bir dakika, bir dakika canımı fulleyim bari.
Level bas daha açık.
Bir dakika. Ee, tamam. Bir dakika bir dakika. Karşını izle şimdi.
Bir dakika tespit yapacağım. Bir dakika.
Karşını iyi izle şimdi.
Senin kaskında neden gözünün içinde bir tane daha göz var?
Kanka bak şunu izle.
Illuminati misin?
Kanka şimdi bana iyi bak. İyi bak bana.
Oğlum ne yaptın lan? Alican.
Tamam tamam, demiri takıyorum. <laughs>
Oğlum o ne lan öyle?
üç. Bir dakika bir dakika bekle.
Bekle.
Bekle canım dolmadı.
Oğlum bekle lan.
üç.
Ok yok ya yok ok yok var mı?
Tamam üç iki bir. Bir dakika lan.
Oğlum lan diamond kılıcı. Oo golden apple da oha. Oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Oğlum, oğlum dur lan dur dur dur. Vallahi dur. Ben dost.
Yakma. Gel lan. Oğlum makrosun lan sen.
Ne makro oğlum vallahi jitter click yaptım.
Adama bir koydum baba. Omzu geldi buradan buraya. Bir tane daha koydum baba. Çene indi buradan buraya. Sonra baktık adam daha güzel oldu baba. Vallahi eskisinden daha güzel oldu. Öylece bıraktık.
Oo, adam baba pro ya. Ben mal gibi oynadım tabi.
Uf, helal be. Batu baba be. Al or, oradan Diamond Sword'la Diamond botu al. Havan olsun.
Hiçbir şey alamadım.
Evet arkadaşlar, bu bölüm de bitti. İzlediğiniz, izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.